Evet arkadaşlar, kedimize böyle manzaralı yerde et veriyor. Dur, dur sana vereceğim minik kuş. Al sana. Al al ye. Vallahi kemikleri de yiyor. Evet, içeri kirletmesin diye böyle şeyde veriyoruz. Koçum benim, aslanım benim. Hadi ye, afiyet olsun sana. Evet, yine yemekhaneden arta kalan yemekten aldık arkadaşlar. Bazen restorandan, bazen yemekhaneden, bazen arkadaşlar evden kalanı getiriyor. Bu şekilde kedimizi besliyoruz. Kedicik bak bakalım. Bak. Bak bakalım. Ha, vallahi kemiği bitirdi. Tabi uzun zamandır kemik vermemiştik. Onun için kemiği özlemiş. Kalsiyum takviyesi yapıyor. Kemiklerini güçlendirecek aslanım benim. Değil mi? Budi. Bunun iki ismi var. Badi bir de Mino. Hadi bakalım, sana afiyet olsun bugünlük. Bu öğün bu kadar yeter.